Ali annesine arkadaşlarıyla dışarıda oyun oynamak istediğini söyler. Annesi odasını toplamadığı için göndermek istemez. Odasını topladıktan sonra gidebileceğini söyler ve Ali çok
Kız gel. Kız gel.
ne yapar? Ali çok kızar ve üzülür. Odasını topladıktan sonra oyun oynamaya gider. Uzun zamandır görmediği arkadaşını görür. Ne hisseder? Arkadaşını görünce çok şaşırır.
Kaçtı.
Beraber oyun oynamaya başlarlar ve Ali çok çok mutlu olur, çok sevinir. Bir süre sonra Onur'un annesi artık eve girmelerini söyler. Onur erken gitmek zorunda kalır ve Ali çok
Üzgün olur.
üzgün ol bakalım.
Üzgün anne.
Üzülür.
Üzgün. Şurada bir tane var.
Onur daha sonra tekrar oyun oynamak ister ve vedalaşır.
Bacağının altında sular. Öbür o.